yirmi bir Mayıs'ta üç yüz otuz sekiz dolarla zirve kapanışı yaptıktan sonra bir günlük istisna dışında her seans gününü açılış seviyesinin altında kapatan BIST yüz endeksi, dünkü işlemlerde dolar bazlı elli günlük ortalamasının altına sarkarak üç yüz dokuz dolar seviyesinden kapandı. Bu süre zarfında endekste toplam geri çekilme dolar bazında yüzde dokuz civarında oldu. Halen iki yüz günlük ortalama seviyesinin oldukça üzerinde bulunduğumuzdan düşüşü trend değişikliğinden ziyade bir düzeltme olarak görüyoruz. En son benzer bir düzeltme hareketini yerel seçimler öncesinde Şubat ayı sonunda BIST yüzün üç yüz beş dolar seviyesine kadar yükseldikten sonra Mart ayı sonunda iki yüz altmış dokuz dolara gerilediğinde görmüştük. Orta vadede makro göstergelerdeki iyileşmenin ve risk primindeki düşüşün hisse senedi piyasalarını desteklemeye devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla BIST otuz endeksinde özellikle banka ve holdinglerdeki sert geri çekilmeyi orta veya uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı olarak görüyoruz. Bu sabah itibariyle Asya piyasaları ekside seyrederken Amerikan vadelileri yatay. Yarın açıklanacak Amerika enflasyon verileri ve Fed kararı haftanın en önemli veri akışı. Cuma günkü Japonya Merkez Bankası toplantısı, tahvil alım kararı çıkması durumunda gelişmekte olan para birimlerini etkileyebilecek olması açısından önem taşıyor. Yurt içinde ise bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Bugün Borsa İstanbul'da yatay hafif alıcılı bir açılış görebiliriz. Dolar bazında baktığımızda aşağıda üç yüz beş dolar seviyesi, yukarıda ise elli günlük ortalama olan üç yüz on iki dolar seviyesi destek ve direnç seviyeleri olarak ön plana çıkıyor. Teknik bültende ön plana çıkardığımız hisseler Turkcell ve Vakıfbank. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.